Hiçbir şey yoktu. Yalnız o vardı. Ezel ve ebed sultanı olan Allah. Her güzellik ve kemal sahibi kendi güzelliğini ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrınca sonsuz güzelliğin ve kemalin sahibi olan Allah da cemalini ve kemalini görmek ve göstermek istedi ve bu alemi icad etti. Her bir mahluku nakış nakış süsledi. Cemalinin ve kemalinin her türlü tecellisini bu alemde gösterdi ve seyretmek vazifesini ve şerefini insana yükledi. İşte insanın yaratılışının gayesi, hikmeti ve bu aleme gönderiliş vazifesi bu. Cenab-ı Hakk'ı tanımak, Cenab-ı Hakk'ı bilmek ve mahlukatta Cenab-ı Hakk'ı görmek.
Her mahluk bir kitap. İnsanın vazifesi o kitaptaki isim ve sıfatları okumak. Her eser bir ayna. İnsanın vazifesi o aynada Cenab-ı Hakk'ı görmek ve Cenab-ı Hakk'ı bilmek. Şimdi Allah'ı isimleriyle tanımaya başlayalım. Bu kainatın sahibi ve bu alem sarayının sultanı ve bu mülkün maliki olan zatın adı Allah'tır. Ve o kitabında kendinden bahsederken En Allah, ben Allah'ım diyor. Bu ismi diğer isimlerden ayıran bazı özellikleri vardır. Şimdi bunları anlamaya çalışalım. Kur'an'da ilk inen ayet Besmele'dir. Ve Allah ismi Besmele'de geçen üç isimden ilkidir. Demek Allah ismi Kur'an'da nazil olan ilk isimdir. Allah ismi Esma-ül Hüsna içinde asıldır. Diğer isimler ise bu isme izafe edilir. Mesela Şafi Allah'ın bir ismidir denilir ama Allah Şafi'nin bir ismidir denilmez. Ya da Rahman Allah'ın bir ismidir denilir ancak Allah Rahman'ın bir ismidir denilmez.
Allah ismi ismi alemdir. Yani özel isimdir. Mecaz yoluyla da olsa başkası için söylenemez. Bu isim Allah'a has ve ancak ona işaret eden bir isimdir. İlahlık davasına kalkışan Firavun dahi ene rabbükümül âlâ, ben sizin yüce Rabbinizim demiş fakat en Allah, ben Allah'ım diyememiştir. Allah'ın Rab ismini kullanırken Allah ismini kullanmaya cüret edememiştir. Yine Mekke müşrikleri Kâbe'nin etrafını üç yüz altmış putla doldurmuşlar, her birine farklı isimler vermişler ama hiçbirine Allah diyememişlerdir. Demek bu isim ancak Allah'a mahsus bir isimdir. İmana girmek kelime-i şehadetle mümkündür. İmanın temeli olan kelime-i şehadetse ancak Allah ismiyle kabul olur. Mesela bir gayrimüslim Müslüman olmak için eşhedü en la ilahe illallah yerine eşhedü en la ilahe iller Rahman veya eşhedü en la ilahe illel melik dese İslam'a girmiş olmaz. Çünkü Allah ismi tek ve ortaksız olarak Cenab-ı Hakk'ın zatını ifade eden has bir isimdir. Has isimlerde ortaklık manasını düşünmek mümkün değildir. Bunun için bu isimde hakiki bir tevhid vardır. Diğer isimlerde bu hakiki tevhid olmadığından ve onlarla Allah'ın birliği ikrar edilmediğinden iman kabul edilmez.
Allah ismini teşkil eden harfler birer birer kaldırılsa mana yine de bozulmaz. Bu özellik diğer isimlerde yoktur. Mesela Melik isminde mim harfi kaldırılsa lik olur ki hiçbir mana ifade etmez. Ya da Samet ismindeki sat kaldırılsa met olur ki bu da hiçbir mana ifade etmez. Halbuki Allah isminin lafzında bir camiyet yani toplayıcılık vardır. Mesela baştaki elif kaldırılırsa lillah olur. Bu da Allah demektir. Lillah'taki birinci lam kaldırılsa lehu olur. Bu da ona işaret eder. Bu lam da kaldırılsa hu olur ki yine Allah'ı ifade eder. Hatta hu'daki gizli vav kaldırılıp he kalsa yine Allah'a delalet eder. Çünkü hu isminin de aslı h'dir. Vav asıl değil, ilavedir. Bu sırdan dolayı her canlı teneffüs ederken demek suretiyle Allah'ı zikretmektedir. Allah isminin manasında toplayıcılık vardır. Diğer isimlerde bu yoktur. Diğer isimler yalnız bir manaya işaret ederler. Mesela Hadi ismi sadece hidayet veren manasında, Nafi ismi ise sadece menfaat veren manasında ve Halik ismi sadece yaratıcı manasındadır. Fakat Allah ismi bunlardaki ve diğer isimlerdeki manaların hepsini toplu bir şekilde ifade eder.
Nasıl ki güneş dediğimizde yedi renk, ısı ve ışık gibi sıfatlara sahip olan bir ışık kaynağı aklımıza gelir ve bu sıfatları kendinde bulunduramayan güneş olamaz. Aynen bunun gibi Allah ismi denildiğinde bütün kemal sıfatları ve isimleri kendinde bulunduran Zat-ı Akdes akla gelir. Bu isim ve sıfatları kendinde bulunduramayana Allah denilemez. O halde madem Allah'tır, bütün kemal sıfatlarla sıfatlanmıştır. Bunun içindir ki bu manadaki topluluğu düşünerek Allah diyen bir kimse Cenab-ı Hakk'ı bütün isim ve sıfatlarıyla zikretmiş olur. Allah'a Tanrı denilir mi? Bu bölümde Allah'a Tanrı denilemeyeceğinin delillerini göreceğiz. Allah'ın isimleri ehli sünnet itikadınca tevkifidir. Yani Allah hakkında Allah'ın bildirdiği isimleri söylemek caiz olup bunlardan başkalarını söylemek caiz değildir. Mesela Allah'a alim denir. Fakat aynı manada olan fakih denmez. Yine Allah'a cömert manasında cevat denir. Ancak aynı manada olan sahih ismi denilmez. Çünkü Allah kendisini fakih ve sahih isimleriyle tanıtmamıştır. Bunun için Allah yerine Tanrı demek de caiz değildir. İmam Gazali der ki, bir insana bile kendimizden dilediğimiz gibi ad koyamazsak, nasıl olur da Allah hakkında bu cüreti gösterebiliriz? Tanrı, ilah ve mabut demektir. Mesela pek çok Hindu'nun tanrısı öküzdür. Mecusilerin tanrısı ateştir denilmektedir. Başka dillerde de ilah ve mabut manasında farklı kelimeler kullanılmıştır. Allah ismi ise yabancı dillerde yapılan tercümelerde aynen kullanılmıştır. Çünkü bu ismin karşılığında hiçbir dilde hiçbir kelime yoktur.
Allah ismi Kur'an'da iki bin sekiz yüz altı defa geçmesine rağmen bir defa bile Tanrı kelimesi geçmemektedir. Hem Cenab-ı Hak Kur'an'da defalarca benim ismim Allah'tır. Beni Allah diye çağırınız. Bana Allah diyerek ibadet ediniz. Allah diyerek yalvarınız demekte. Ancak hiçbir ayette ben Tanrıyım, bana Tanrı deyin dememektedir. Hadis-i şeriflerde de Tanrı ismi geçmemektedir. O halde Allah'a kendi istediği ismi söylemeyip de müşriklerin ona ortak koştukları, batıl mabutlarını koydukları Tanrı ismiyle onu çağırmanın ne kadar yanlış olduğu ortadadır. Acaba bir hükümdar emri altında bulunan kimselere benim adım Ahmet'tir, beni Ahmet ismiyle çağırınız dese, onlar da farz-ı misal, hayır efendimiz, bizim canımız sana Ahmet demek istemiyor. Biz sana Osman diyeceğiz. İkisi de altı üstü isim deseler, öyle de çağırsalar. O padişah nasıl çok kızarsa, aynen öyle de Allah ismi yerine onun emretmediği, belki de sevmediği Tanrı ismini söylemek ve o isimle ibadet etmek gazab-ı ilahiyeye sebep olur.